Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız bugün. E, Brawl Stars hemen girelim biz arkadaşlar sizinle birlikte. Arkadaşlar merhaba, uzun zamandır video çekmiyordum. E, şimdi video çekmeyi buldum çünkü de, okullar geliyordu, yani okullar açılmıştı. Okullar şu anda kapan, kapanmadı yani. Ben gitmiyorum daha okula. Arkadaşlarımla falan e, oynuyorum bizim burada. O yüzden arkadaşlar gitmiyorum. Hmm, geç şunu ya. Neyse. Arkadaşlar okullar bitti, siz takdir mi arıyorsunuz? Teşekkür mü? Ben takdir arıyorum. Ortalamam seksen beş. Şans arıyorum arkadaşlar. Azıcık ses kısayım. Sizin belki konuşayım. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'a yeni güncelleme geldi. Çok iyi. Ben hemen oynuyorum. Oyunu silmedim. Gene sizle birlikte devam edelim. Evet, Arkadaşlar bu arada Brawl Stars hakkında bilmediklerimi yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumların hepsine bakmaya çalışıyorum. Arası, arada sırada. Çünkü yorumlar, yani siz özel şeyler yazınca tabii aklıma geliyor. Size çok güveniyorum ben. Sizi de çok seviyorum. Ee, otuz üç taşımız oldu. Güzel. Şimdi bakayım. Şöyle var, tamam, bir şey yok. Şimdi arkadaşlar görev yapıp e, belki başka bir zaman yeni videoda şu mega kutuyu alabiliriz. Bunun bir gün sonra e, Squeak görevimiz var. Ve bakayım bakayım bakayım. Çift hesap, hesaplaşma. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Bu aralar azıcık hapşırdım çünkü arkadaşlar yağmur yağıyor şu anda. O yüzden hapşırdım. Yanımızda Mac var, güzel. Hemen şu kutuyu alayım. Anam adam. Akşam mister Bean alırım bence. İki kişi var ama alamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni karakter bu. Ben yeni karakteri çok sevdim. Çok fazla güç yapmışlar ama bir şey olmaz. Sen bir şey alabilir miyim ben? Alamadım ya. Aga be, öldürecektim onu. Dur. Onu öldüreceğiz. Ama canımı toplamam lazım. Kaçma Umutcan, kaç. Kaç aslan kaç. Vur onu bir tane. Hadi be. Aşağı doğru kaçmam lazım. Çok yükümüz yok. Yük de toplamam lazım arkadaşlar. Konayım azıcık. Gördüler beni, görmüşler.
Ben e, vurdum. Arkadaşlar istiyorsanız adınızı yazın, ben arkadaş eklerim, V S atarız. E, V S'de yenenlere işte bir şeyler yaparım, neyse. Ama yoruma adınızı yazmayı unutmayın. Öldüm ya. Neyse arkadaşlar en azından gördüm. Hepsi kopya gitti. Squeak'e ne diyordu bu arada? Adam öldürmüyor diyor mu? Bakayım. Aynen düşman yok et. Tamam. Öldürür ya biz. Ee, bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ın yeni onun fotoğrafı çok iyi. Yıldızlar falan kayıyor. Çok güzel yapmışlar. Ben beğendim. Evet güzel. Tamam. Sen onu ol, ben bunu ol, ya da sen bunu ol. Şunu da var mı? No, dur. Orada birileri var. Ha bak yeni karakter bir de bu var. Bu karakter çok fena ya. Yeni ikide gelen karakterler çok iyi abi. Çıkartamadık ama neyse. Genie. Gelsene Genie. Evet onu öldür. Evet öldür ya. Heh. Tamam yedi yüküz. Çok iyi oldu bu. Arkadaşlar bir de ben mücadeleden şu emojiyi kullandım. Attığım yerdeki. O çok iyi bir emoji değil de sevdim azıcık. Dur evinin minyonları nereye gidecek? Şöyle bismillah. Nereye gidiyorsunuz oraya? Koşun bakalım. Ha. Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim. Yolu gösterdiğiniz için. Kapus. Kapus. Öldüreyim seni abicim. Saklanayım azıcık ya. Ama Fang verdi beni gördü bu. on seviye eve mi? Maşallah öldüm. Güzel. Hocam güzel. Tamam hocam. Onu da öldürdüm. Çok iyi. Ultimi attım öldürdüm. Bir saklanayım. Ah saldırıyorum şimdi. Bunu öldürebilir miyim ya? Attım mı? Öldü. Tamam arkadaşlar. Birincisi. Arkadaşlar eve de çok iyi dikenleri falan var. Bunları da çok beğendim. Ve görevimiz bir tanesi bitmiş. Ben devam edeceğim oynamaya. Hepsi bitsin, öyle açalım. Daha güzel olur bence öyle. Ne diyor? Squeak'e düşman öldür. Hemen öldüreyim ya. Ben öldürmem lazım az. Arkadaşlar burada burnum akıyor. Ondan sonrası has, hasta da olabilirim belki. Ama hasta olmam diye düşünüyorum ya. Neyse. Bir, ikisine de vurdum mu işte. Çok iyi. Ee, bizim adam neden hiç önümde?
Ulti attım ona. Nasıl patlamadı o? Öldürdük sonra. Nasıl hocam? Orada bir kişi olması gerekmiyor muydu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Ya iki yüz kırk iki canı kalmıştı ya. Neyse. Ha, yirmi dört düşman bir de on beş düşman. Tamam alırız. Bitecek zaten görev. Bir de iki maç kazanmam lazım bunda. İki maç nasıl kazanabilirim? Hızlıca kazanayım. Arkadaşlar burada yazın gelmesine çok az kaldı. Yazında yeni videolar atacağım. Ee, bir de arkadaşlar size söylemedim ama arkadaşım da söyledi ya. Nasıl söylemeyi becerdim? Bir de arkadaşlar size söylemeyi unuttum. Yazın şeye başlayabiliriz Ark Survival'da. Çünkü Ark Survivor azıcık oynadım. Bölüm birden belki yeni bir tane Ark Survivor başlarız. Belki başlamayız yani ikinci bölüm. Ya da sonunda etkin bölümden devam ederiz. Şimdi alalım aldım. Aldım değil mi? Aldım. Ama nani var, çok sıkıntı nani. Ultimi yanlış atıyorum ya. Neden hep yanlış atıyorum? Ee, seni öldürebilir miyim? Sen e, ölür müsün? Ölmezsin ki. Sen dokuz yüklüsün, nasıl öleceksin? Evet şöyle yandık. Yandık yandık yandık. Can basıyor bir de, can basıyor bir de ya. Şu çok fena. Hayır. Hayır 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 hayır. Bir tane daha at. Attım bari. Öldürdüm onu. Son iki düşman arkadaşlar. İki düşman sonra çıkarım. Çıkış derim. Bakalım neler açacağız. İnşallah güzel şeyler açarız. Açarız. Ee, başlayalım abicim. Hemen şunları ama Piper sıkıntı yapmaz diye düşünüyorum. Ee, sıkıyorum, sıkıyorum, kaçıyorum. O yük almaya gelirken onu hemen şöyle işte böyle. Şimdi alabilir miyiz? Aldık. Çok iyi. Nice hocam. Ama işte bu kötü. Ee, dol. İşte bu. Şu ultimi açayım ama hiç çarpmadı ya. Allah kahretsin. Neyse öldürdüm mü iki kişiyi? Öldürmüşüm mü? Öldürdüm mü? Öldürdüm. Çok iyi. Şimdi çıkalım bakalım ne, kaç aldık. Ve kaç almışız? bin doksan altı güzel. İki kademe ve bir kademe daha atlayacağız gibi ama neyse. Ee, yok. Şuna gerek. Kaç seviye oldu? beş seviye yükseltelim abi.
On seviye çıksın. Ve büyük kutu. Yani inşallah güzel bir şey çıkar. Çıkar mı acaba? Hadi bismillah. altmış dört. Çıkmadı be. üç tane var. üç kadar sonra. Bunu oynayabiliriz. Tamam. Bunda ne var? Ay, ne alsak abicim? Ne alsak ya? Nani al. Nani güzel. Nani şuna bak. İyi. Arkadaşlar başladık. Ay, burnumu ısırdım abi. Zaten her vuruşum bir canını götürüyor. Peki şöyle vursam. Şöyle de bir canını götürüyor. Böyle vuruyorum ben. Ölecek bence, ölecek. Ama kuvvet çok kötü abi. Kuvvet kötü olduğu için yani. Ölmeyin, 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 hayır. Tamam, çok güzel. Şöyle. Şuraya bak. Ölmeyek. Ee, ölüyoruz ama. Arkadaşımız donmuş. Bir. Yok dur. Üç canını götüreyim. Bir, iki, üç ve dört. Çok iyi hocam. Bir tane şundan basalım. Çok vurmasınlar. Allah kahretsin ya. Neyse. Bir şey olmaz ya. Mümkün dayanır. Bir dahakine arkadaşlar bu olacağım çünkü zorlaşıyor gittikçe. Ve öldürecek miyiz artık? Ben de öldüm. Bir, e, bir tane yaptım. İki. Şurada bir şey basayım. Ve kullandım. Ve son bir vuruş. Vur. Vurdum. Yok. Şey vurdu. Kuvvet vurdu. Tamam, kuvvet öldürdüm şu anda.
Hmm, yüz verdi, seksen verdi. yüz seksen, tamam, güzel. Bir şey daha açıyoruz. Bakayım ne açıyoruz. Küçük kutu. Bir şey çıkmaz. Mega kutudan aksesuar çıkacak diye düşünüyorum. Bakayım. Aa, bir şey. Hmm. O zaman K'da şey oynayak ya. Bunu oynayak. Çift hesaplaşma. Zaten iki yüz iki yüz üç maç kazanırsa iki iki beş maç kazanırsak arkadaşlar hmm, büyük kutu açıyoruz. beş maç kazanmamız lazım. Hadi başlayalım. Dynamike hareketler yapmaya çalışıyor. Kar da iyi var ya. Çok şık şey var ama güzel. Hadi bakalım. Şu Piper alsak iyi bence. Vurmadı bana. Ha, onun şeyi varmış. Yıldız gücü. Nasıl atıyor bana ya biz burada ölmüş gibiyiz ama. Ay, öldürdü onu. Dur ya, yanlış yaptım ben. Kaç tane bak. Nasıl? Ya aga be. Nasıl öldük? Neyse, eksi, eksi beş. Hayır hayır ya, Dynamike oynamak. Abi ben çok yerde saklanıyorum o zaman ya. beş maç kazanmak çok yani kolay da Dynamike zor. Ay, şurada saklanayım. Almış onu. Ortadaki çabuklardan bir yanında saklanmak istiyorum. Şurada saklanayım. Griffin. Arkadaşlar ben bu karakteri Griffin diyorum. Ark Survival'daki bir tane dinozor. Bence Griffin adı vermek güzel. Tamam tamam tamam. Pem'i alırız. Alırız da Pem'i. Önceden keşke de alsaydık. Aynen ya. Keşke önceden de alsaydık. Öldürdüm bence. Heh. Aynen ben de. Alırım. Hocam. Hocam şey geldi.
Öldürdüm. Yükünü alıyor. Aa öldü. Ee, e, öldü, ölmüş olabilirim. Dynamike ölmüş olabilir. Bir şey olmaz. Keşke aksesuar basmasaydım. Dynamike ne yapıyorsun? Dynamike kaç abicim ya, benim doğmamı bekle. Aksesuarım gitti mi? Gitmiş. Nane yemiş olabiliriz ama bir şey olmaz. Bir takım yok olması lazım. Alıyorum hayır. Orada Dyn, orada Mortis var. Şöyle sıksak. Ha orada. Harbiden de oradaymış ya. Öldü. Dynamike öldü. Rosa'yı öldür. Onlar. Rosa'yı öldürsünler. Ha, ama işte bu iş yaşlarında kötüye gidiyor. Ben aksesuar basayım. Ya ama Dynamike ne yapıyorsun? Hayır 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 hayır. Hayır. Dynamike? Dynamike. Dynamike ne yapıyorsun ya? Abi Dynamike oynanmaz ki bir oyunda. Yemin ederim. Ben başka bir görev yapamaz mıyım? Bir bakayım. Ne var yani? Kolay bir görev. Kolay abicim. Kolay olacak. Görevi iyileş. Tamam yaparım onu. İyileşme görevi. Bu iyileşme görevini kiminle yaparım? Pam. Olur mu Pam? Ya da Poco. Pam mi Poco mu? Bence Poco'yu yapayım. Poco dokuz doksan. Ama neyse. Saksıntıya gelmiş olabilir arkadaşlar. Azıcık oradan oraya gittim. Şimdi haritaya bak ya. Bu nasıl bir harita abi? Anlamıyorum. Can bas. Şöyle bas. Şöyle de bas ama ya. Of ya. Basmıyor neden? Öldürdük. Bana vurmaları lazım abi. Beni yok edin. O kadar ama çok da yok etmeyin. Yani. Bibi öldü. Aynen. Şu şeyin yapmasını. Hayırdır Edgar? Hayırdır? Kardeşim evet. Kardeşim ama şeye basıyorum ya. Yemin ediyorum basıyorum bak. Bak basacağım. Basacağım. Ölürsem oyunun gıcık görmüş. Bastım bak bak. Basıyorum hatta.
Edgar peşimde, Edgar peşimde, Edgar peşimde ya nasıl öldürüyor? En azından iyileştik azıcık. Edgar da can alıyor yani, çok güçlü bir karakter. Hmm, Edgar'ı öldürsek. Öldüremeyiz. Kaç. Edgar yine yerine. Edgar'ı öldürmem lazım. Vurdum. Evet tamam, o bana vuracak. Ama basamıyorum. Abi güzel gücümü neden basamıyorum ya? Gıcık oldum şu anda bak. Uç şuradan. Allah'ına uç. Ölürsem yemin ederim söveceğim bak. Aa, ne oyunmuş arkadaş. Tamam almadık. Bak hemen şeye basacağım. Bak. Çokut çokut çak. Çokut. Çak. Canım da olsun. Canım da olsun. Canım da olsun. Azıcık daha da olsun ya. Of. Bakayım. Hasar var mı? Görevi de var. Tamam. Tamam abi. Ben buna çarpı verdim. on dokuz daha yirmi dokuz var. O zaman arkadaşlar bu turdan sonra videoyu kapatayım. Bir dahaki zaman devam ederiz. Şöyle hmm, yanıma mı gelecek? Ama cool. Öldürebilirsek güzel olacak. Can bas, can bas artık artık can bas. Şuna da bas, her şeye bas işte. On, sadece ölme yeter. Çok ölmüşsün zaten. Yani şey geliyor, öldürdük. Şey de basalım, onu da basalım. Bunu da basalım. Canım da olsun. Canım ama dolmuyor ki canım ya. Bu turu da kaybedeceğiz gibi geliyor ama neyse. Bak burada şey iyi seçiyordu da. Şimdi alayım. Hmm. Bunu şöyle öldürebilirsek güzel olur. Can bastım. Büyük kutu açar mıyız be? Yine basamadım can ya. Can basamıyorum. Hemen öldürüyorlar. Çok zor. Allah Ekber buradaymış. Vur azıcık daha bana. Burada can bastım. Nerede? Burada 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 burada. Birazcık canım lazım. Dynamite'ı öldüremedim. Dynamite neden ölmüyor ya? Öf. yirmi saniye kaldı, kaybedeceğiz. Tamam vurdu bana, canım da olsun.
Dur ya, kazanır mıyız? Kazanır. Evet arkadaşlar. Bitti mi? Görev yok. Görev bitmedi. Ben burada videoyu kapatıyorum. otuz oldum. Bir dahaki bölümde e, şu mega kutuyu açarız inşallah. Yani açarız diye düşünüyorum. Ondan da güzel çıkar diye düşünüyorum arkadaşlar. E, bu bölüm bu kadardı arkadaşlar. Size sizi çok öpüyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar, bu bölüm on beş like'tan fazla gelmezse ikinci bölümü belki at atamayabilirim. Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.